Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün yeni bir seriye başlayacağız ya da yeni bir günden başlayacağız diyeyim. Ne diyeceğimi bilemedim. Şöyle söyleyeyim, yeni bir tane artık kuluçka makinemiz var. Ee, Proegg marka. Ee, şöyle göstereyim. Denizli model aldık. Proegg'in Denizli modelini aldık. Şöyle dört yüz elli adet toplam yumurta hacmi var. Ee, onu işte bugün ilk denemesini yapacağım. Daha yeni getirdik. Bu şekilde. Şu an için bir sorun çıkmazsa hemen bir posta yumurtam var. Onları yatıracağım. İlk denemesini de yapmış olacağım. Şimdi geldiğinde şöyle göstereyim. Açayım hemen hatta. Şöyle çalışsın. Evet. Normalde bu ışıklar yanıp yanıp sönmüyor. Kameraya şey yapamıyor sadece. Şöyle göstereyim. Şunu açalım. Işığı var. Şunu şöyle göstereyim. Şurada bir şey yapmam lazım. Manuel moda alıyoruz. Manuel modda right ve left yazıyor. Bunu bir ilk deneme yapıyoruz bu şekilde. Çünkü yoldayken sarsılıp da yani zarar görebilirmiş diye bunu kontrol ettik. Şu an için herhangi bir sorun görünmüyor. Ben bunun sularını falan doldurdum. Her şeyini tamamladım. Ee, şimdi bir, bir posta yumurta koymak istiyorum artık. İlk denemeyi yapacağım. Ona göre hareket edeceğiz. Hop. Tekerlekleri şey yapmadığım için şöyle tekerlekleri kilitleyeyim şuraya. Şöyle tekerlekleri kilitliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sesi susturdum. Şuradaki tuşa basarak susturuluyormuş. Ee, şöyle söyleyeyim, otuz, nasıl diyeyim, yüzde otuzda şu an nem. Bunun yüzde elliye çıkmasını bekliyorum sadece. Makineyi de ona göre yerleştireceğim. Burada viyollerim var. Ekstra sonradan aklıma geldi. İlk başta hiç aklıma gelmemişti. Ee, eşimle konuşmuştuk ama unuttuk. Unuttum yani sonradan söylemeyi. Viyolleri son dakikaya koyduk. Bıldırcın viyollerini. Bizim asıl şu an maksat bıldırcınları yerleştirmek. O yüzden aklımızdan çıkmış. Şimdi hemen bıldırcın yumurtalarını yerleştireceğiz. Ee, öğrendiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şu üst sivri kısmı aşağı gelecek şekilde yerleştirecekmişiz. Ben ilk başta tam tersi diye biliyordum. Sonradan böyle olmuyormuş. Şöyle olması gerekiyormuş. Bu şekilde aşağıya doğru bakması gerekiyormuş. Burada üç kaç dört gündür sanırım yumurta biriktiriyoruz. Bayağı bir yumurta birikti. Şu an için en azından bu viyoli dolduracağına inanıyorum. Belki geçebilir. Birkaç tane de e, tavuk yumurtası yatırmaya niyetimiz var.
Şu yumurtamız çatlamış. Şurada küçük bir çatlağı var görünüyor diye düşünüyorum. Aynen. İnşallah istediğimiz gibi çıkım alırız ya. Cidden hani <laughs> bu sefer ümit ediyorum. Geçen sefer ee, nasıl diyeyim, biraz daha uygununu almıştık. altı bin T L falan almıştım o zaman kuluçka makinesi. Ondan çok pişman oldum. O videoyu da yüksek ihtimal şu tarafta göreceksiniz diye düşünüyorum. Orada değilse bu taraftadır. Ben paylaşırım o tarafa. Ee, bizi bayağı bir yıpratmıştı yani o aldığımız kuluçka makinesi. O yüz yirmiliydi. Ee, ucuz olan modeller cidden bazı şeylerde iş görmüyor ya maalesef. Ama ilk başta bilseydim hiç almazdım yani şahsen. Ben böyle modelleri biraz daha sonradan keşfettim. İlk başta doğru dürüst bir araştırma yapmamışım. Ondan kaynaklı. Şimdi bunu nasıl diyeyim, belli başlı günlerde kontrol edip size o şekilde dönüş yapmak istiyorum ama bıldırcın yumurtalarında bazen içini tam olarak göremiyorum. O sıkıntı oluyor. İçini görüp de hani <laughs> gösterebilsem tavuk yumurtalarından anca gösterebilirim yüksek ihtimal. Bıldırcın da tam olarak bütün şeyleri görünmüyor. Şöyle şunda da büyük bir çatlağımız var. Bizim e, tavuk şeyler, bıldırcınlar toprakta olduğu için e, taşın üstüne yumurta yaptıklarında o şeyler, yumurtalar kırılıyor bazen. Veya koştururlarken, alırken biz kendimiz kırıyoruz bazen. Yani fark edilmiyor, kırılıyor. Ondan sıkıntı oluyor. Son üç tane boşluğum kaldı. Onlar da şöyle kırılanlardan kaynaklı olarak kaldı. Şimdi hemen bir kümese girip yumurta toplamaya gidiyorum. Selamünaleyküm. Kayın bakalım gençler. Akşam yemek vakti geldiğinden hepsi gördüğünde artık heyecanlı. Geçin bakalım. Gençler herkes müsaade edebilir mi acaba? Teşekkür ederiz. <laughs> Büyük bir topluluk dışarıda beni bekliyor. Hadi bakalım. Fazla istemiyorum bugün. Üç tane. Hop. Birincisi burada. İki, üç. Sanırım gerçekten sadece üç tane var. <laughs> Normalde daha fazla oluyordu arkadaşlar. Bu ne böyle? Üç tane dedik diye hemen gaza geldiniz.
Şakasını demiştim üç tane diye ama gerçekten üç tane var yani. <laughs> Ben yine bir on beş tane olur diye bekledim kaç gündür. Normalde hep on beş, yirmi, otuz o arada donduruyorlardı. <laughs> Şu an çok kötü mort oldum. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsunuz? Sakın, zaten üç tane var. Yumurtaları gırcaklamayın. Bak sana nasıl uçmaya çalışıyor. Geç bakalım. Ya bu saftirik. Seni mi koşturacağız etrafta? Evet, ben biraz fazla olur diye büyük bir paket şey almıştım ama. Tas almıştım ama maalesef bu kadarcık olmuş. Olsun, ben bu kadar istemiştim zaten, Allah'a şükür. Şimdi son üçünü de koyalım. Ama işte bir tanesi çatlak çıktı. Yine dolduramadık. <laughs> Tam olarak dolmadı. Bu da buraya. Sonuncusu boşta kaldı artık. Yapacak bir şey yok ona. Hadi şimdi bunu götürelim ve yerleştirelim. Şu an güzel. Ama bir saymam gerekiyor. bir, iki, üç, iki, dört, altı, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi sekiz. Toplam yüz yirmi dokuz tane alıyor. Bende yüz yirmi sekiz tane var. Şöyle bir tepsi. Hadi bakalım. Ee, en üstten koyarak başlatın diyorlar. O yüzden en üstten koyacak şekilde ayarladım. Şöyle hemen hop, taktıramadım. Hı. Şöyle dışarıya sarkmamasına dikkat edin diyorlar. Ona bakacağım hemen. Ondan sonra dönüyorum. Şu an ilk sıramızı koyduk artık. Bugün ayın yanlış bilmiyorsam onu ya da on biri, ikisinden birisi. Bakıyorum. Evet, bugün ayın onuymuş. on Eylül bugün. on Eylül'den itibaren bakalım. Allah nasip ederse on beş on altı günümüz var. İki haftaya görüşmek üzere bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün ayın onu. Ee, dediğim gibi on beş gün sonra falan yüksek ihtimal çıkımda görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Ee, destek olmak için de yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.